P5. Aha, biraz elim şey başladı, dur bakayım.
Yemişin lan.
Hayır, koptu orası.
Siktir lan, yalan söylüyor.
Tabağa koysana pezevenk. <laughs> Bir dakika gülerken götürdü bir tanesini. Atla.
Nereye?
Allah'ın
Lan! Suya düşünce ne oluyor?
bilmiyorum ki ne oluyor.
Abi ya.
<laughs> Ne oluyormuş?
Ölüyor. Anasını sikeyim, şansımı sikeyim ya. Kaçırdım orayı. Siktir git ya. Ramın antifrizi. Biz Western çocuğu.
Bak görev aldım.
Az kalsın ikinci kez suya düşüyordum, söverdim. Pardon, bir kapı yanlış açılmış.
Helikopter neresi ya?
Silah var mı?
Var o benim geçtiğim yerler.
Ha.
Sana mı sıkıyorlar?
Yo.
Hı. Asist verdi lan bana.
Neye asist verdi lan?
Ne bileyim bir şeye de sıkmadık ama. Göreve doğru gidiyorum ha ben.
Geliyor.
Ya da aşağı mı inip drop mu alsak?
Bence ben drop'a doğru yöneldim. Aa, çok da iyi yerde durdu.
Yoldayım.
Kafama sıkmazlarsa aldım. Aldım. Yeni silah aldım. Evet.
Adam drop arkana arkana arkana.
Biri geldi. Biri geldi. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Burada. Sıktım arkamdakine. İçeri gir. Aa, buradaymış ya.
Ne oluyor ya?
Sana arkandan sıkan biri vardı. Ona sıktım.
<laughs> O sana sıktı.
Çok da iyi sıktım. Ama şöyle bir durum oldu. Ben silah aldım ya drop'ta.
<coughs> Evet.
Yedek mermisi yokmuş. 30 mermiyle karşılık verdim adama. 0 mermi kalınca diğer adamı vuramadım.
Aha, hepimiz salınacağız saniye bitince galiba da.
Hadi bakayım. Ben zaten bu oyunda iki kere öldüm. Üçüncüye de dönersem.
O taşı yatmış taş atıyor bana böyle.
Ne yapıyor? Bak şimdi kaşınıyor amına koyayım.
Hepimiz salındık bak.
Aynen. Nereye atlayalım?
Sen de mi geldin? Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Heh.
Şöyle.
Ne oldu lan orada?
Müthiş bir şey oldu. <laughs>
Selamünaleyküm.
Adam yukarıdan sıkıyordu, tamam mı?
Ha.
Yakaladım direkt finisher. Şurada leş var. Onu almam lazım ama ya.
Ben de geldim, ben de geldim.
Dikkat et oraya.
Ananı avradını, ananı avradını. Mermim yok ya. Ne oluyor?
Düştü.
Başka bir daha sıkıyor ona.
Şuradan sıkıyor. Aynen. Öldü.
Vallahi bana fark etmez.
Ya abi çok işte bu oyunda kısa adam var. Uyuzuma gidiyor ya. Siktir git ya. Ya harbiden siktir git, bıktırdı ya. Hiç zevk vermedi bu oyun ya. Bak önünden geçen adamın yerine bana sıkıyor orospu çocuğu ya. Takım arkadaşıymış lan, pardon.
Kendim korktum lan. No! Bağırıyor. No! No! Şimdi iki takım var.
Biri sensin, biri de o. Birebirsiniz oğlum. Hadi lan hadi. Aa! Adam adam.
Burada bir yerde.
Nereye geleyim?
Burada bir yerde. Yanımda.
Aa geldi, burada burada burada. Beni vurdu. Alırsın, aldın aldın. Aa göt orospu çocuğu.
Mükemmel taktik bak.
Lan.
<laughs>
<laughs> Yem oldum amına.
Adam seni öldürmeye gelirken oyunu verdi bana.
Dönmedi bir daha amına koyayım, kendimi öldüm.
<laughs>
Ben birinci oldum amına koyayım.